Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifiyle geldim. Görüntüsüyle, kıvamıyla, lezzetiyle inanın muhteşem oldu. Şekli şahane bu güzel tarifimin lafı daha fazla uzatmadan tarifine geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine sulu tarafından bir su bardağı yoğurdumu alıyorum. Üzerine yine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ben bu tarifim için bir paket instant maya kullandım. Siz dilerseniz yaş maya da tercih edebilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağımı ve dolu dolu iki yemek kaşığı toz şekerimi de ilave ediyorum. iki adet yumurta kullandım. Yumurtanın tekinin sarısını üzeri için ayırdım. Sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerimin üzerine unumu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Ben bu tarifim için toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyelim. Unumun büyük bir bölümünü sıvı malzemelerin üzerine aldım. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra önce böyle spatula ile karıştırıyorum. Koyulaşana kadar, koyulaştıktan sonra spatulamı çıkarıp kalan unumu ilave edip elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tür hamur işlerinde her zaman söylediğim gibi hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet, güzel bir şekilde yoğurdum hamurumu. Çay bardağımın dibinde kalan sıvı yağdan üzerine gezdiriyorum kurumaması için. Hamurumun üzerine bir buzdolabı poşeti seriyorum ki daha çabuk mayalansın ve de üzeri kurumasın. Mutfak havlusuyla üzerini örtüp şöyle bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Evet, bir saatin sonunda hamurum mayalandı. Çok güzel bir şekilde kabardı. Bu şekilde toparlıyorum ve tezgahıma alıyorum. İçerisinde maya kokusunun kalmaması için güzelce şöyle bir tekrardan ovuşturuyorum. Ve toparlamış olduğum hamurumdan göz kararı parçalar koparıp avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Ben toplamda dokuz adet beze oluşturdum. Siz dilerseniz daha küçük ya da daha büyük bezeler oluşturabilirsiniz. dokuz adet beze oluşturduğum zaman tam bir fırın tepsisi poğaça elde ediyorum.
Evet, bu şekilde bezelerimi alıyorum ve bir kenara bırakıyorum. Elinize çok fazla yapışırsa çok hafif bir şekilde ondan yardım alabilirsiniz. Hatta un kullanmak istemezseniz şöyle bir çay kaşığı kadar sıvı yağ ile elinizi yağlarsanız o şekilde de yapışmadan bezeleri oluşturabilirsiniz. Evet, bütün bezelerimi yaptım. Bir kenara aldım ve hiç bekletme yapmadan şekilde görmüş olduğunuz gibi uzun bir formda oklava yardımıyla açtım. Kenarlarından içe doğru katlamış olduğum poğaçamın arasına ince ince dilimlemiş olduğum peynirimi yerleştirdim ve şekilde görmüş olduğunuz gibi şekillendirip fırın tepsime alıyorum. Anlayabilmeniz adına tekrar tekrar gösteriyorum. Oklava yardımıyla bu şekilde uzun bir formda açıyorum. Her tarafının eşit kalınlıkta olmasına özen gösteriyorum. Ne kadar uzun açılırsa o kadar güzel şekil alıyor arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi içe doğru katlamalar yapıyorum. Hamurumun diğer ucuna peynirimi yerleştiriyorum ve bir iki tur sardıktan sonra ters çevirip hamurumu bu şekilde şekillendiriyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten görüntüsüyle, kıvamıyla, lezzetiyle inanın muhteşem bir tarif oldu. Bu poğaçalarımızı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi soğuduktan sonra buzdolabımızın buzluk kısmında muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp tüketebilirsiniz. Gerçekten misafir sofralarını, gün sofralarını, özellikle çocuklarımızın beslenme çantalarını süsleyecek harika bir tarif oldu. Çok basit, bir o kadar da lezzetli, muhteşem bir tarif. Ne diyoruz, İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, bütün poğaçalarımı yaptım, hazırladım. Üzerini kapatıyorum ve şöyle yirmi yirmi beş dakika tepsi mayası alması için bekletiyorum.
Evet, poğaçalarım tepsi mayası aldı. Görmüş olduğunuz gibi güzel kabardılar. Ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekledim. Yumurtamı inceltip poğaçaların üzerine güzelce sürüyorum. Tam da bu esnada fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Isınmaya bıraktım. Benim poğaçalarım önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında yirmi dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, yumurta sarılarını poğaçalarımın üzerine güzelce sürüyorum. Ve ben poğaçalarımı süslemek için haşhaş kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Hatta hiçbir şey kullanmadan sade olarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Hazırlamış olduğum poğaçalarımı iki yüz derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Gerçekten görüntüsü, lezzeti, kıvamı inanın muhteşem oldu. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Ayrıca ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Evet, poğaçalarım fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Yumuşaklığını görüyorsunuz. Gerçekten harika oldular. Şu şekilde bölüp iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kat kat kabaran harika bir lezzet. Ben bu malzemelerimle dokuz adet poğaça elde ettim. Her zaman söylediğim gibi daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla poğaçalar elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz poğaçalarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.